Cidde pistinden, Suudi Arabistan Grand Prix'sinden herkese merhabalar.
Promises to be a sensational slice of world-class motorsport. We're off to the Saudi Arabian Grand Prix.
Formula 1 2021 sezonunda sezonun sondan ikinci yarışındayız. Artık sezonda sona doğru geliyoruz.
An interesting circuit, this one, the newest on the Formula One calendar, and like most street circuits, it's sure to present the drivers with an interesting technical challenge.
Max Verstappen ve Lewis Hamilton arasındaki şampiyonluk yarışı iyice kızışmış durumda. Tarihte ilk defa Suudi Arabistan Grand Prix'si yapılacak ve işte pistin düzeni 6.1 kilometre uzunluğa sahip ve takvimdeki en uzun pistlerden birisi halinde.
Some challenging turns for the drivers to negotiate as well, and at the same time, they're going to have to manage their tyres very carefully in this heat.
Cidde pisti. Normalde burada Mercedes'in çok daha üstün olmasını bekliyorduk ama Red Bull sıralama seansında oldukça yakındı ve hatta Max Verstappen son virajda hata yapmasa rahat bir şekilde yarım saniyelik farkla pole pozisyonuna yükselecekti.
And as always, a man with plenty of racing experience joins me in the commentary box. Today, it's Anthony Davidson. Tell me, Ant, you're no stranger to surviving the melee of turn one. So how do you keep out of trouble when there's so much going on around you?
Ancak öyle olmadı. Lewis Hamilton pole'de, yanında Valtteri Bottas'la beraber bugün yarışa start vereceğiz.
Well, the throttle goes both <laughs> ways, Crofty. You've got to have the discipline not to try and win the race on the first lap.
Yarış öncesinde biz de son sıradan yükselmeye çalışacağız.
Hamilton yesterday puts him on pole position, and Valtteri Bottas will line up alongside.
Max Verstappen'le beraber yine yarışla ilgili podyum beklentinizi ve yarış beklentinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Looking down the rest of the grid, we have Perez, Norris, Daniel Ricciardo and Leclerc, Gasly, Sainz, Fernando Alonso and Esteban Ocon, Tsunoda, Stroll, Sebastian Vettel and Raikkonen, Giovinazzi, Russell, Nicholas Latifi and Mick Schumacher, Mazepin and Max Verstappen completes the grid.
Ve ayrıca yeni gelen videoları kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu şekilde yeni videolar yüklendiği zaman sizlere bildirim gelecektir. Gerçek hayatta olduğu gibi burada da oyunda da Lewis Hamilton pole'de, yanında Valtteri Bottas olacak. Bakalım yarışta nasıl bir performans göreceğiz. Mercedes tarafında yarış simülasyonlarında Mercedes'in Red Bull'a kıyasla çok daha üstün olduğunu görmüştük.
It's almost time for those five red lights to go out.
Red Bull biraz daha tek tur hızına yoğunlaşmış durumdaydı.
Then let's see who can prevail.
Fakat Verstappen'in hatası sonrasında her şey boşa gitti. Yarışa başlamadan önce Asus ROG Strix Go 2.4 oyuncu kulaklığından bahsetmek istiyorum. USB Type-C girişine sahip ve bu kulaklığın en büyük özelliği PC, Mac, Xbox ve PlayStation tarafında, hatta Nintendo Switch platformunda da kullanabilmeniz. Tabii ki yine akıllı cihazlarda kullanmak mümkün. Yani en büyük özelliği birçok platformda kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan oldukça önemli bir özelliğe sahip ve yapay zeka ile gürültü engelleme özelliğine sahip. Bu ne anlama geliyor sorusuna cevap vermek gerekirse, kulaklık gürültü engelleme olayını kendi içerisinde hallettiği için bilgisayarınıza ekstra bir yük bindirmiyor bu şekilde. Kendi içerisinde çözmüş oluyor gürültü engelleme olayını. Bu açıdan da bir avantaj. İşlemci kullanımı bu şekilde artmamış oluyor. Ve diğer bir önemli özelliği ise sadece 15 dakikada 3 saatlik kullanım sunabiliyor. Ve 25 saat boyunca hiç durmadan pil ömrü sağlayabiliyor sizlere. Yani pil ömrü konusunda oldukça gelişmiş bir kulaklık olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki kulaklık kablosuz olarak da kullanılabiliyor. Zaten bunun en büyük özelliği bu. Kablosuz olduğundan bahsetmiştim. 20 metreye kadar menzili var. Oldukça fazla olduğunu söyleyebiliriz. USB Type-C adaptörüyle bağlayabiliyorsunuz ama eğer ki Type-C girişiniz yoksa diye Asus kulaklığın içerisine, kutu içeriğine dönüştürücü koymuş. Bu şekilde Aynı bir USB flash bellek gibi takıp kullanabilirsiniz. O durumda oldukça güzel. 2 adet mikrofonu var. Bir normal mikrofon ekstra olarak takıyorsunuz. Bir de diğeri gizli. Gizli mikrofon olarak sizlere sunulmuş durumda. Sol tarafta ses alçaltma ve kapatma ayarı var. Tasarım olarak da oldukça ergonomik olduğunu söyleyebiliriz. Uzun kullanım sürecinde çok fazla bir ağırlık yapmadığını söyleyebilirim. Hem kulağınızı ağrıtmıyor hem de uzun saatler boyunca kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kolay taşıma için koruyucu çanta da içerisinde hediye olarak geliyor. Bu kulaklığı bana gönderen Asus Türkiye ve Gaming Gen'e çok teşekkürler. Benzer ihtiyaçlarınız için açıklama kısmındaki linke bakabilirsiniz. Evet, yarışta tek pit beklentisi var. Zaten %25 uzunlukta olacağız. Son sıradan yükselme yarışı olduğu için 5 kırmızı ışığı bekliyoruz. Önümüzde Mick Schumacher, Mazepin ve Latifi ile beraber Cidde pistinde yarışa start veriyoruz. Güzel bir startla Mazepin'i geçecek gibiyiz. İlk viraja doğru yaklaşıyoruz ve 16. sıraya çıkmak üzereyiz. Raikkonen, Giovinazzi ikilisi arka tarafta. Ön tarafta Russell'la Vettel'in mücadelesi var. Arka tarafta temas yaşadık Giovinazzi ile. Ufak bir temasa karışmış olduk Alfa Romeo pilotuyla ve şimdi yerimizi sağlamlaştırıyoruz. Güzel bir start almış olduk. Şimdiden 15. sıradayız. Sıradaki hedef George Russell. Williams'ı geçmek oldukça kolay olacaktır. Daha öncesinde son sıradan yükselme yapmadık bu pistte. Geçiş aralığı ne seviyede olacak göreceğiz. Russell dışarıda, içeriği boş bıraktı bize. Burada bir eğim var. Aynı Zandvoort'taki son viraja benzer olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki çok daha az bir eğim var ama benzediğini söylemek mümkün. 14. sıra için mücadele ediyoruz ve şimdi George Russell'ın önüne geçiyoruz. Sıradaki hedef Sebastian Vettel ve Stroll ikilisi. Aston Martin'ler bu hafta sonunun en büyük hayal kırıklığı. Vettel Stroll'ün hava koridorunda ama ona rağmen güzel bir hız farkıyla geldik. Buradaki şikanda geçmeye çalışıyoruz Vettel'i, fakat Sebastian Vettel mücadeleyi bırakmadı. Düzlüğün orta noktasındayız ve Sebastian Vettel'i şimdi geride bırakmayı başarıyoruz. 13. sıra. Ön taraftaki Stroll ve Tsunoda ikilisi sıradaki hedeflerimiz. Tsunoda orta hamura sahip. Daha kolay geçilecektir. Lewis Hamilton ilk turu lider olarak tamamladı. Yarışa polden başlamıştı. Bakalım bu akşam yine aynısını göreceğiz mi Mercedes tarafında? Bu hafta aslında Mercedes'in üstün olmasını bekliyordu herkes ama Red Bull beklendiğinden daha kuvvetli çıktı, özellikle Verstappen. Bu arada Stroll bayağı bir yavaşladı. Tsunoda ile mücadelesi sonrasında içeriden kendimizi gösteriyoruz. Bir sıra daha kazandık. 12. sıraya çıkmayı başarıyoruz. Red Bull'un B takımı diyebileceğimiz AlphaTauri'nin peşindeyiz şimdi. Tsunoda'yı geçmek daha kolay olacaktır orta hamurda olduğu için.
Henüz DRS açılmadı fakat hava koridoru ile beraber geliyoruz. İçeriden kendimizi göstereceğiz. Tsunoda'ya karşı Williams pilotu Russell'ı bu şekilde geçmiştik. Ve Tsunoda'yı da aynı şekilde avlıyoruz. Puan barajına çok yakınız. 11. sıra. Ön tarafta Carlos Sainz. O da bu hafta sonunun en büyük hayal kırıklıklarından birisi. Sıralama seansında hata yapmıştı ve sonrasında arka kanadında hasar oluştu. Tekrar piste döndüğünde yine arkadan kayma yaşadı ve turunu tamamlayamadı. Hatta zaman derecesi kaydedemedi. Yükselmek zorunda kalacak Ferrari pilotu. Şimdi DRS açıldı. Ferrari'yi geçmek oldukça kolay olacaktır. Carlos Sainz Ocon'a karşı bayağı bir zaman kaybetti. Güzel bir çekişle geliyoruz. Sainz'e karşı ve Ferrari'yi geçerek 10. sıraya yükseldik. Puan barajındayız. 3. turda 10. sıraya kadar çıkmayı başarıyoruz. Oldukça hızlı olduğumuzu söylemek mümkün. Araç oldukça dengeli ve hızlı hissettiriyor şu anda. DRS'yi açıyoruz Ocon'a karşı. Ama burada bir atak şansımız olmayacak gibi. Özellikle Verstappen'in ikinci sektördeki hızı inanılmazdı. Bariyerlere o kadar yakın gidiyordu ki son virajdaki blokaj hatası ona pole pozisyonuna mal oldu. Blokaj yaşayınca biraz daha erken gaza oturarak momentumunu korumak istedi. Sonrasında duvara çarparak arka taraftaki süspansiyon kırıldı diyebiliriz. Esteban Ocon şimdi sıradaki hedefimiz. İkinci sektör sonlarında içeriden kendimizi gösteriyoruz Ocon'a karşı. Alpine'le Red Bull'un mücadelesi. Katar Grand Prix'sinde yine mücadele etmişti bu iki takım. Esteban Ocon'dan güzel bir karşı atak görüyoruz. Pes etmedi. Fransız pilotun pes etmediğini görüyoruz. İçeriden kendimizi gösterdik şimdi. Ocon'a karşı Sergio Perez'den en hızlı tur geldi. Bu arada Carlos Sainz fırsattan istifade arayı kapattı. Şimdi drag yarışı gibi resmen. Ocon öne doğru geçmeyi başardı DRS ile beraber. İlk viraja doğru gelirken içeriye doğru daldık. Ocon'u geçmek üzereyiz ve Esteban Ocon'la mücadele sonrasında 9. sırayı almış olduk. Evet, 4. turda sıradaki hedef diğer bir Alpine pilotu Fernando Alonso. Sonrasında Charles Leclerc hedefimiz olacak. Valtteri Bottas Perez'in en hızlı turuna cevap vermiş oldu. Ters lastik yapmıyoruz. Çünkü cadde pistinde olduğumuz için biraz daha fazla yere basma gücüne ihtiyacımız vardı.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Ve şu ana kadar oldukça güzel şekilde yükseldik.
Alonso sonrasında Leclerc'i geçeceğiz. Sonrasında Pierre Gasly var. Ve en önde Lando Norris var gördüğüm kadarıyla ya da Ricciardo. Alonso'ya karşı DRS açıyoruz. Dışarıda içeriği boş bıraktı bize karşı. Ve Fernando Alonso ile lastik lastiğe mücadele. Ki harika pilotun mücadelesi Verstappen ve Alonso. Alonso halen daha pes etmedi. Alonso'nun pes etmediğini görüyoruz. Şimdi öne doğru geçmeye çalışacağız Fernando Alonso'ya karşı. Fakat Alpinler bugün bayağı bir sıkıntı çıkarttı bize. Alonso önde. Alonso öne doğru geçmeyi başardı. Yerini korudu. Sonraki DRS düzlüğünde geçmeye çalışacağız. İspanyol pilotu. Şimdi DRS ile beraber geleceğiz ve kolay bir atak olacak gibi. Dışarıyı bıraktı bize Fernando Alonso fakat halen daha pes etmedi. Bu kadar direnmenin anlamı ne? Alonso tarafında pek anlayamadım ama 8. sıraya yükselmek üzereyiz şu anda. Şimdi DRS'ye sahip iç taraftan karşı atakta bulundu Fernando Alonso. Dışarıdan gelmeyi deniyoruz ve şimdilik Alonso'yu geçiyoruz. Tekrar geçmiş olduk. Evet, 1.4 saniyelik farkla Charles Leclerc sıradaki hedef. Şimdiden 1 saniye mesafesine geldik. Leclerc de ikinci antrenman seansında kaza yapmıştı.
Some information on Vettel. They have some kind of mechanical problem.
Ama sıralama seansında güzel bir turla 4. sırayı almış oldu. Evet, Charles Leclerc ön tarafta DRS açtı Pierre Gasly'ye karşı. Fakat biz daha yüksek bir hız farkı ile geliyoruz.
In this lap, in this lap, push now.
Ferrari pilotu iyice içeriye doğru kapandı. Dışarıyı bıraktı bize. Buradan geçiş yapmak daha kolay olacaktır bizim için. Ve çekiş farkıyla Charles Leclerc'i geçiyoruz. Ferrari'yi geçerek 7. sıraya yükselmeyi başardık. Önümüzdeki iki araç Pierre Gasly ve Ricciardo. Gasly'yi geçmek biraz daha kolay olmalı. B takımı olduğu için. Güzel bir şekilde arayı kapattık. O da DRS aldı Ricciardo'dan. Dışarıya doğru geçti, içeriği bıraktı bize. Mücadele etmeye devam ettiğini görüyoruz Pierre Gasly'nin. Fakat bu mücadeleden galip ayrılan taraf olmayı başardık. 7. turda 6. sıraya kadar yükseldik. Sıradaki hedef Ricciardo.
Beklediğimden hızlı şekilde yükseldik. Geçiş yapmak o kadar da zor değil. En azından oyunda. Gerçek hayatta durum nasıl olur pek bilmiyorum ama göreceğiz bugün. McLaren'e karşı DRS açıyoruz. Ricciardo. O da Q2 seansında elenmişti. DRS ile beraber geliyoruz Ricciardo'ya karşı. Ve son virajda öne doğru geçmeyi başardık. Fakat Ricciardo'dan karşı atak var. Bugün ilginç bir şekilde herkes çok fazla direndi. Evet, pite geliyoruz. Orta hamura geçiş yapacağız. 2.4 saniyelik pit stop servisi ile yarışa döneceğiz.
Go, go, go. You'll be racing on the exit. Complete. Go now.
Umarım önümüzde fazla bir araç olmaz. Pitten çıkıyoruz. Alfa ve Williams önümüzde. Raikkonen ve Nicolas Latifi önümüzde olan araçlar. Evet, Williams'ı çok zorlanmadan geçiyoruz. Oyundaki körbler bu arada gerçek hayattakine göre pek benzer durumda değil. Özellikle ilk sektörde bunu söylemek mümkün. Lando'ya karşı DRS mesafesine geldik. 0.7 saniye. McLaren'e düzlüklerde geçmek kolay değil. Karşı atak yapıyorlar genellikle. Son DRS düzlüğünde geçebilirsek bizim için daha iyi olacaktır. Bugün yapay zekanın savaşma günündeyiz. Yani bu kadar direndiklerini pek hatırlamıyorum ama ilginç gerçekten. Arkadan kayma yaşadı biraz Lando. Evet, şimdi ERS ile beraber geliyoruz. DRS'ye gerek olmadan Lando'ya karşı atağa kalktık. O dışarıda içeriği bıraktı bize. Fakat son şikanda yine karşı atak çabası görüyoruz McLaren pilotundan. Öndeyiz ancak DRS Lando'da olduğu için öne doğru geçmeyi başardı McLaren pilotu. Şimdi start finish düzlüğünde tekrar yaklaşmaya çalışacağız. Tsunoda yarış dışı kaldı. AlphaTauri pilotu yarış dışı. Üçüncülük pek mümkün değil çünkü yeterince turumuz kalmayacaktır. Fakat dördüncülüğü alma şansımız var.
0.2 saniye kaldı Lando ile aramızda. Sezon başından bu yana yaptığımız en güzel son sıradan yükselme videolarından birisi oldu. Oldukça keyifli bir yarış çıkarttığımızı söyleyebilirim. Şimdi tekrar DRS açıyoruz. Dışarıdan geleceğiz bu kez. Ve yine Lando Norris'ten karşı atak var. Bugün gerçekten herkesin mücadele etme günündeyiz. Lastik lastiğe mücadele devam ediyor. Şimdilik yerimizi sağlamlaştırdık diyebiliriz. Yaklaşmaya çalışacak ama son şikanda biraz risk alacağız. Son şikanda biraz zorlamış olduk ama yine oldukça yakın. Fena yordular yani bu yarışta. İç taraftan yerimizi korumaya çalışıyoruz. Start finish düzlüğünde DRS açma şansı bizde olacak.
Okay, focus.
Son iki tur. Son iki tura girerken DRS açıyoruz ve dördüncü sıraya çıkmayı başardık.
We need to stay on form.
Son iki tura doğru ilerlerken dördüncü sırayı şimdi sağlamlaştırmış olduk.
We have 2 laps of fuel remaining.
Evet, son turdayız ve Suudi Arabistan GP'deki son sıradan yükselme videosunda yarışı dördüncü sırada tamamlıyoruz. İlk defa burada son sıradan yükselme yarışını gerçekleştirmiş olduk.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Verstappen'le beraber yine dediğim gibi yorumlar kısmına podyum beklentinizi ve yarışla ilgili beklentilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Talk to me, Ants. What was it that set them apart from the competition today?
Well, I think it was clear what the main contributing factor out on the track was today: speed.
Benzer videolar için de abone olmayı unutmayın. Evet, bir videonun
Here are our winners
I know it sounds
daha sonuna geldik.
today after showcasing some incredible driving.
Sergio Perez yarışı kazandı.
There's been a huge push from them lately to stay competitive with the other teams, and they're certainly proving themselves.
Polden başlamadığı halde. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi Covid durumu hala devam ediyor. Bu nedenle tam enerjik olamıyorum.
It's out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Often my go-to would be a driver who's managed to pull off an especially impressive feat during the race. However, in this instance, I was more impressed by Max Verstappen's solid, clean driving throughout the event.